Hazreti Ali, İslam için cihat eden en büyük komutanlardandı. Bir savaş sırasında karşısına güçlü bir düşman çıktı. Hazreti Ali kılıcını çekti ve düşmanı yere serdi. Ancak tam öldürecekken adam Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. O an herkes nefesini tuttu. Herkes Hazreti Ali'nin o adamı öfkeyle öldüreceğini düşündü. Ancak Hazreti Ali aniden kılıcını indirdi ve adamı serbest bıraktı. Düşman şaşkınlıkla sordu. "Beni neden öldürmedin? Az önce yere düşmüş, seni küçük düşürmek için yüzüne tükürmüştüm." Hazreti Ali şöyle cevap verdi. "Seni Allah için öldürecektim. Ama sen bana tükürünce nefsim işin içine karıştı. Nefsim için savaşmak istemem. Ben ancak Allah için savaşırım." Bu sözleri duyan düşman orada hemen Müslüman oldu. Çünkü anladı ki gerçek kahramanlık nefsiyle savaşabilenlerindir. Bu kıssadan hisse çıkaranlardan olalım. Beğenip abone olmayı unutmayın.